Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bel çevresindeki yağınızdan nasıl kurtulabilirsiniz bu konuyu anlatacağım. Bel bölgesindeki yağlarınızdan kurtulmak istiyorsanız yapacağınız en önemli faktörlerden bir tanesi beslenme modelinizi, yani beslenme düzeninizi değiştirmek olmalı. Özellikle aralıklı oruç gibi on altıya sekiz veya beşe iki gibi veya tek öğün beslenme gibi bir beslenme modelini benimsemelisiniz. Az az sık sık kesinlikle yememelisiniz. Sürekli vücudunuzda insülini uyarmamalısınız ve uzun süreli açlıklar yaparak kan şekerinizin regülasyonunu, yani kan şekerinizin daha hızlı bir şekilde dengelenmesine yardımcı olmalısınız. Özellikle yurt dışında yapılan bilimsel çalışmalarda da uzun süreli açlık diyetlerinin kan şekerini daha hızlı bir şekilde dengelediği de ortaya çıkmıştır. O yüzden az az sık sık beslenmiyoruz. Ee, sabah uyandığımızda bir fincan kahvemizi veya bitki çayımızı içerek güne başlıyoruz. Saat on on iki aralığında veya on bir aralığında günlük iş hayatımıza göre, günlük açlık durumumuza göre ilk öğünümüzü yaparak güne başlıyor. İhtiyaç duyuyorsak bir ara öğün yapıyor ve akşam yemeğini mümkün olduğunca en erken saatte yiyerek günümüzü tamamlıyoruz. Akşam yemeğini yedikten sonra ertesi gün sabah kahvaltıya kadarki süreçte ise suyumuzu, çayımızı, kahvemizi, mineralli sularımızı içerek vücudumuzu destekliyoruz. Bu şekilde yaptığınızda bel çevresindeki yağların o kadar hızlı bir şekilde yandığını göreceksiniz ki siz bile inanamayacaksınız. Beslenme modelimizi değiştirdikten sonra dikkat edeceğimiz ikinci en önemli faktör stresten uzak durmak ve uyku düzenini sağlamak. Stres, unutmayın, yağ yakım metabolizmasını yavaşlatır. Çünkü vücudumuz strese girdiğinde gün içerisindeki metabolizma hızımız azalır. Stres faktörüne bağlı olarak böbrek üstü bezlerimizden kortizon salgılanır ve maalesef kan insülin uyarılarak bel çevresindeki yağ yakımı durur. Bu yüzden ne yapıyoruz? Biz kısa sürede hızlı ve etkili sonuçlar almak istiyorsak, bölgesel problemlerimizden bir an önce kurtulmak istiyorsak stresten uzak duruyoruz. Bel çevresindeki yağlardan kurtulmanın diğer bir yolu ise düzenli uyku. Ee, ben Tuğba Hanım sabahleyin sabaha doğru uyuyorum, sabaha doğru beşte uyuyorum, ertesi günü ikiye kadar uyuyorum. Aslında ben bayağı da bir sekiz saat, on saat uyuyorum diyorsanız hataya düşüyorsunuz demektir. Çünkü belirli saatler aralığında özellikle gece on iki ile sabah sekiz arasındaki uyku çok kıymetlidir. Veya on ikide uyuyamıyorsanız en geç saat birde uyumalı, sabah yedi sekiz gibi uyanmalısınız. Çünkü unutmayın, açlık tokluk hormon salınımı gece uykuda oluyor. Eğer biz yeterince uyumazsak ertesi günü çok daha yorgun güne başlıyoruz Ve maalesef ayakta kalabilmek, zinde kalabilmek, gün içerisindeki işlerimize daha iyi konsantre olabilmek adına tatlıya olan eğilimimiz artıyor. Şekerli şeyler yiyerek kendimizi daha iyi hissetmeye çalışıyoruz, kendimizi daha dinç tutmaya çalışıyoruz ve şekerli besin tükettikçe de maalesef bel çevresindeki yağlarımızdan kurtulamıyoruz. O yüzden ne yapmalıyız? Bel bölgesindeki yağlardan bir an önce kurtulmak istiyorsak düzenli uyku uyumalı ve uyku düzenimize çok dikkat etmeliyiz. Bel çevresindeki yağlardan hızlı kurtulmanın diğer bir yolu ise basit karbonhidrat, kompleks karbonhidrat tüketimini mümkün olduğunca aslında sınırlandırmak. Basit karbonhidratı tamamen bırakıyoruz. Kompleks karbonhidratlardan da evet, kara buğday ekmeği, tam tahıllı tam buğday ekmek kesinlikle faydalı ancak bir dilimden fazla tüketmemeye özen gösteriyoruz. Çünkü unutmayın ki karbonhidrat çok fazla tükettiğinizde bel çevresindeki yağ yakımınız yavaşlayacaktır. Kahvaltıda ihtiyaç duyuyorsanız bir dilim kadar kahvaltıda tüketmeli. Akşam yemeğinde ve ara öğünlerde karbonhidrat kaynaklarının yanı sıra kalsiyum ve protein kaynaklarından yararlanmalısınız ki hem daha uzun süre tok kalasınız hem de bölgesel problemlerinizden, bel çevresindeki yağlarınızı daha hızlı yakabilirsiniz. Bu yüzden hızlı bir şekilde bölgesel problemlerinizden kurtulmak istiyorsanız ekmek, pasta, pilav, makarna, unlu mamuller tüketimini tamamen bırakıyoruz. Bel çevresindeki yağlardan hızlı bir şekilde kurtulmanın diğer bir yolu ise sağlıklı yağ tüketimi. Maalesef evlerde kanola yağı, ayçiçek yağı, margarin gibi sağlıksız yağlar tüketiliyor. Bu yağlar omega altı açısından zengin olduğu için maalesef bel çevresindeki yağ oranınız gitgide yükseliyor ve bu yağlanmadan kesinlikle kurtulamıyorsunuz. Bel bölgesindeki yağlardan kurtulmak istiyorsanız evinize zeytinyağı gibi, avokado yağı gibi sağlıklı yağlar kullanmalı ve yemeklerinizi bu yağlarla yapmalısınız. Ayçiçek yağını, kanola yağını ve margarin kullanımını kesinlikle bırakıyoruz. Sağlıklı yağlar kullandığınızda, vücudunuza sağlıklı yağlar gönderdiğinizde bölgesel problemlerinizi daha hızlı yakarsınız, daha hızlı kilo verirsiniz ve kendinizi çok daha iyi ve dinç hissedersiniz. Kan kolesterol seviyeleriniz yükselmez, kan trigliserit düzeyiniz yükselmez, kalp damar problemleriniz oluşmaz ve kilo verme süreciniz çok hızlı olur. Bu yüzden evde bu tarz yağlar kullanıyorsanız lütfen kullanmaya son verin. Sağlıklı yağlar temin edinin ve yemeklerinizi bu şekilde yapın. Yemeklerinizi yaparken fırında ızgara haşlama gibi sağlıklı pişirme yöntemlerini kullanın. Derin yağda kızartma kesinlikle yapmayın. Bel çevresindeki yağlardan kurtulmanın diğer bir yolu ise uzun yürüyüşler yapmak. Bazen hem online hem de yüz yüze danışanlarımla konuştuğumda danışanlarımın bana "Tuğba Hanım yirmi dakika yürüyorum gün içerisinde veya okula, işe, eve giderken on beş dakika gidiyor, on beş dakika geliyorum. Aslında toplamda gün içinde yarım saat yürümüş oluyorum diyorlar. İşte bu bir hata, lütfen bunu unutmayın. Çünkü tempolu uzun yürüyüşler yaptığınızda ve nabzınızı yükselttiğinizde ancak yağ yakabilirsiniz. Tabii ki de on beş yirmi dakikalık yürüyüşler, egzersizler de sağlık açısından önemli ama yağ yakımı için, özellikle de bel çevresindeki yağlanmanın gitmesi için yeterli değil. Çünkü siz uzun yürüyüşlere çıktığınızda vücut yirmi dakikadan sonra yağ yakmaya başlayacak. Özellikle de bu yürüyüşler A V M içinde gezmek gibi değil ya da bir gezmeye gittiğinizde mağaza gezmek gibi yürüyüşler kesinlikle olmamalı. Spor kıyafetlerinizi giymeli ve belirli bir tempoda, belirli bir hızda yürümeniz gerekmektedir. Uzun süreli yürüyüşlerde kan insülin seviyesi dengelenir, kan şekeri regülasyonu sağlanır. Bel çevresindeki yağlarınızın gitmesi için kan insülin seviyenizin dengelenmesi gerekiyor. Bunun da en kolay yollarından bir tanesi uzun yürüyüşlere çıkmak. Haftada en az üç gün yapacağınız yürüyüşler sayesinde o kadar hızlı kilo vereceksiniz ki inanamayacaksınız. Yürüyüşler sırasında vücudunuzda salgılanan serotonin sayesinde de kendinizi çok daha iyi ve dinç hissedecek, daha sağlıklı hissedecek ve gün içerisinde porsiyon kontrollerinizi ve iştah kontrollerinizi de çok daha rahat ve iyi yapacaksınız. Aslında bu saydığım beş madde o kadar kolay ve uygulanabilir ki hadi hemen bugün itibariyle hayatınızda küçük değişiklikler yaparak bel çevresindeki yağlarınızdan kurtulun. Bel çevresindeki yağlanma en riskli yağlanma çeşididir. Çünkü organların etrafını çevreleyen yağlanmayı arttırır. Bel çevreniz yağlandıkça kan kolesterol seviyesi, kan trigliserit düzeyi artar, kalp ve damar hastalıklarına yakalanma olasılığınız artar, karaciğer yağlanmanız yükselir, kan değerleriniz kötüleşir. Bunların olmaması için hadi gelin bu beş maddeye bugün itibariyle dikkat etmeye başlayalım. Evet, bugün sizlerle beş adımda bel çevresindeki yağlarınızdan kolay bir şekilde nasıl kurtulabileceğinizi anlattım. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.